Haddini Aş Kulübü'nde tabii hep yatırım, para konuşuyoruz ama aranızda genç olanlar var, çocuklar yetiştirenler var, daha kariyerinin belki ortalarında olanlar var. Haberler çok kötü istihdam piyasası tarafında. Dün Ford da dedi ki beyaz yakalıların yarısına yakın işten çıkartmayı düşünüyoruz dedi. Microsoft'tan haber geldi. dokuz bin beyaz yakalıyı daha işten çıkartıyorlar. Yani bu iş dehşetengiz boyuta ulaşıyor. Yapay zekanın istihdam üzerindeki etkisi gerçekten yıkıcıya dönüşüyor. Yani yapay zeka devriminin eğer bir yerde çalışıyorsanız mesleğiniz üzerinde, şirketiniz üzerinde etkisi ne olabilir düşünün, tartışın. Platformda da konuşun bunları. Çocuklarınızı nasıl yetiştireceksiniz bunları da tekrar düşünün. Yani benim bazı fikirlerim var, ne kadar doğru olduğunu bilmiyorum. Ben daha insani konularda çocuklara yetişmek lazım diye düşünüyorum. Network kurma, sosyal ilişkiler, sanat gibi meseleler. Çünkü diğer konuların çoğunda elimizden alacaklar meslekleri. Lütfen beyaz yakalılıkta eğer siz bir beyaz yakalıysanız çok ısrarcı olmayın. Bu işin çok sonu iyi olmayabilir. Eğer çocuklarınızı düşünüyorsanız da çocukları işte iyi bir şirkette işe girecek şekilde yetiştirmeye çalışmayın. Yaratıcı, insancı, problem çözen, girişimci ruhlu bireyler yetişmek önemli. Çünkü bu iş artık çok ciddiye binmiş durumda. Ford muhafazakar bir şirkettir. Onlardan bile böyle bir açıklama geldiyse korkmakta fayda var.